Evet, iç dizaynı da zevkle yapılmış. Ee, burada zevkle kahve ve çay da içebilirsiniz. Ee, özgün bir stili var. Hatta ortada bir e, çeşme, ince düşünülmüş birçok şey. Havuzdaki çeşme sesiyle burada zevkle yemek yenilebiliyor. Alt kattaki burası kafe bölümü. Ve güzel tatlıları var. Ben bu tatlıların birkaçını denedim. Gerçekten güzeldi. Ee, şöyle yakından da çekebilirim. Bu restoranın üst katı. Çok güzel bir iç dizayn yapmışlar. Bu Fatih'e geldiğimde burada zevkle yemek yiyorum. Fatih Sultan Mehmet Camisi'nin hemen karşısında bir mekan. Sigara içenler için de bir bahçe düşünülmüş. Burada ayrıca e, pek sigara içerek kahve ve çayınızı içebilirsiniz. Fatih'e her geldiğimde burada zevkle yemek yiyorum, kahve içiyorum. Hatta küçük bir kitap köşesi de var. Burada kitabınızı alıp okuma imkanı da var. İç dizaynı her şeyiyle zevkle yapılmış. Ee, Tavsiye edebileceğim bir yer. Bana göre Fatih'teki en güzel restoran ve kafe diyebilirim. En özgün, en orijinal, en temiz ve yemekleri de oldukça güzel. Evet. Burası da dıştan görünüşü. Hemen şurada da Fatih Sultan Mehmet Camisi'nin e, medresesinin köşe duvarları var.